Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Artık yazın resmen geldiği, göç mevsiminin açıldığı bir Adana gününden sizlere merhabalar. Umarım iyisinizdir, afiyettesinizdir, keyifler yerindedir inşallah diyoruz. Bugün güzel dostlar sizlerle beraber oyundaki en güzel dinamiklerden, en güzel aşamalardan birisi olan göç aşamasıyla karşı karşıyayız. Artık resmen duyuruldu, faaliyete geçirildi artık yani. Ve şu anda oyunun bize verdiği biletler mukabilinde, oyunun içerisinden tedarik edeceğimiz biletler mukabilinde gücümüz doğrultusunda bizler göç edebiliyoruz arkadaşlar. Güncel durumda oyun sizlere arkadaşlar 3 tane bileti kendisi hediye ediyor. 2 tane de İmparatorluk gümüşü karşılığını takas edebileceğimiz şekilde bizlere bilet satın alımı sunmaları durumu söz konusu. Kalanları da biz bir şekilde almak durumundaymışız arkadaşlar. Yani benim şu an şu durumda toplam 7 tane bilet almam gerekir. 3 artı 2 5 ne yapar? Yani gümüşüm var netice itibariyle. 7 tane biletle kendim alırsam ve biletler de 200 Türk lirasına tekabül edecekmiş. 200 Türk lirası mı dediler? Ne dediler? Bir şey dediler. Yani doruk parası karşılığı olacak bunların tabii ki. Ve bu da şu demek arkadaşlar. Gücünüz ne kadar fazlaysa o kadar tuzluya mal olacak. Şu anda etkinlik yeni geldiğinden mütevellit midir nedir bilmiyorum arkadaşlar. Maalesef herhangi bir şekilde burada bu biletleri tedarik etme kısmına geldiğimizde bizi direkt olarak mağazaya yönlendiriyor. Mağazaya tıkladığımızda ise güzel dostlar direkt olarak buradaki indirim paketlerine yöneliyoruz. Yani bu da şu an henüz oyun içerisinde bir paket entegre edilmediğinden mütevellit bu göç konusuna binaen. Daha sonraki dönemlerde yani ilerleyen günlerde bu konuyu daha genişleteceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü ilk aşamadayız zaten şu anda, birinci aşama. Bu aşama imparatorluk yöneticisi kendi imparatorluğunun göç bilgilerini düzenleyebilir ve göç kanalı açıktır. Yani işte güç sınırı belirleniyor kral tarafından, bu belirlenen güç sınırına mukabil olarak başvurular alınıyor, görüşmeler yapılıyor ve oyun içerisinde de bakınız bir sohbet ekranı oluşturdular arkadaşlar. Şu anda İmparatorluk Göçü adı altında gördüğünüz gibi bir sohbet arayüzümüz var ve bu sohbet arayüzü sayesinde de insanlar kendi krallıklarının, kendi imparatorluklarının reklamlarını yapabiliyorlar. Kendilerine münferit veya toplu göçler çekebiliyorlar arkadaşlar. Tabii bu noktada bireyin yani oyuncunun bireysel anlamda dikkat etmesi gereken husus ne? İnsan kendisine şunu sormalı arkadaşlar. Netice itibariyle bir gittiğiniz yerde uzunca bir süre kalacaksınız arkadaşlar. Sözüm ona farazi konuşuyorum. 27 olarak düşünmeyin. Burayı tamamen yani problemli oyuncuların, arkadaşların yer aldığı bir sunucu olarak hayal edin. Şöyle uzaklaşıyorum bilerek haritadan arkadaşlar. Harita her yerde aynı harita malumunuzdur.
Şimdi arkadaşlar baktınız şöyle haritaya, ya dediniz ben buradan ne kadar sıkılmışım. Ben gitmek istiyorum kardeşim, ben başka bir yerlerde başlamak istiyorum. Başka yerlerde bir şeyler yapmak istiyorum kendi kalemle. Evet, bu düsturla yola çıktınız. Güzel bir şeyler yapmak istiyorsunuz arkadaşlar ama şöyle bir problemle sizler karşı karşıyasınız. Oyun sizleri şöyle bir problemle karşılıyor iş bu noktada. O da nedir? Arkadaşlar gittiğiniz yerde siz en erken bir görkemli yıldızlı görkem, evet, bir yıldızlı görkem süresince, yani bir KVK sezonu boyunca gittiğiniz sunucuda kalacaksınız. Ondan sonra belli aralıklarla yine göçler açılacak ve göç periyotları içerisinde tekrar tercih yapabileceksiniz. Ama unutmayın, her bir göç etkinliği özelinde sizlere oyunun kendisi göç bileti vermekle beraber gittiğiniz yerin seçimini iyi yapmak durumundasınız arkadaşlar. Çünkü düşünsenize 3 ay 5 ay bir dönem sürüyor, bir sezon sürüyor ve siz ilgili sezon sürerken, akıp giderken eğer seçimlerinizden yana bir pişmanlık içerisinde olursanız maazallah diyoruz, canınız sıkılır, oyununuz sekteye uğrar. Oyunun bir noktadan sonra yüzüne bakmak istemezsiniz arkadaşlar. Yani yağmurdan kaçarken doluya tutunmak dediğimiz bir tabir var dostlar, malumunuzdur. Yani düşünsenize, kaçıp gitmişsiniz, kaçıp gitmek olarak değerlendirmişsiniz veya göçün kendisini bir şekilde kendinizi bir sunucuya, bir arkadaşınızın vaadiyle, bir eşten, dosttan, tanıdıktan duyma bilgilerle bir yere gittiniz. Pişman olabilirsiniz dostlar. Ben bu içeriği üretirken sizler için hani pişman olmayın diye önden bir şekilde böyle bilgilendirmelerde bulunarak bunu sizlere ince ince anlatıyorum. Burada geliştiriciye çok büyük yükümlülük düşüyordu. Yükümlülüğün düştüğü en fazla konu göç konusunun daha şeffaf ve bu işte göç için harcayacağımız, yapacağımız, oyun için yapacağımız harcamamızın neye karşılık geldiği, ne kadar doruk parasına mal olduğu veya işte atıyorum oyun içinden harcama yapacaksak bunun ne kadar Türk lirası karşılığında bir değeri olduğuna yönelik olarak şeffaf, ayan beyan bir paket bulunması gerekiyordu mağaza sekmesinde. Ama ve lakin bunu getirmemişler. Her zamanki gibi yine bir tembellik, yine bir neme lazımcılık. Fakat tabii ki biz bu noktada yine oyuncular olarak kendimiz sağduyulu bir şekilde arkadaşlar oyunun kendisine karşı hazırlıklıyız. O da nedir? Yani zaten ne güzel etkinliğin kendisini planlama evrelerine ayırmış. Yani ben buradan gittim diyelim ki beni üzmeyecek bir yere başvuruda bulunacağım zaman buradaki bahsi geçen az önceki açtığım imparatorluk göçü sohbet sekmesi sayesinde eşimi, dostumu, tanıdığımı yakaladım, buldum. Hemen bir yere gideceğim. Ama ne yaptım? Önden bir araştırma şansım olmuş oldu. Çünkü neden? Bana hemen paketi tebliğ etmediği için, göstermediği için. Şimdi bu noktada şöyle bir durumla karşı karşıyayız dostlar. Buyursunlar göstereyim. Dedim ya sizlere, hani size önden 3 tane biletin kendisi sağlıyor zaten. Bakın dikkatli buyurun. Burada kendisi biletleri sağlıyor da bir dakika. Şuradan çok uzaklardan bir birlik geliyor. Bu birlik gelmesin arkadaşlar. Bir yandan topluma girin. Çok affedersiniz, affınıza sığınıyorum.
The promised land lies ahead.
Şöyle dursun. Kardeşim şöyle gelir misiniz? Teşekkürler. Tekrar kalemize döndük arkadaşlar. Hemen sizlere anlatayım kaldığım yerden.
Arkadaşlar şöyle buyurun. Şimdi ikinci aşamaya geldik arkadaşlar. İkinci aşamada bakın ne diyor? Bu aşamada valiler tercih ettikleri imparatorluklara göç başvurusu yapabilir. Bu başvurular imparatorluk yöneticisi tarafından incelenir. Yani o ilgili imparatorluktaki kral veya kral yoksa, hani biliyorsunuz KVK'lar düştüğünde kral atanamıyor, malumunuzdur. Kral olmaması durumunda da en güçlü ittifakın yöneticisi olan kişi arkadaşlar bu göç başvurularını değerlendiriyor, kabul edebiliyor veya reddedebiliyor. Siz kapıya geldiğinizde, yani sizin ilgili gitmek istediğiniz sunucunun kendi iç bir tüzüğü olmak durumunda arkadaşlar iş bu noktada. Yani göçü kim değerlendirecek, kim yönetecek, bunların tamamı güzel, güzide ayrıntılar. Siz ilk başta görüştüğünüzde hani zaten o ilk intiba çok önemlidir. Karşınızdaki insanın üslubu, kullandığı kelimeler, işte kendileri özelinde oyun içerisindeki durumları her bir ayrıntısına kadar, en ince ayrıntısına kadar sizler bilgi sahibi olabilirsiniz. Zaten bu bir strateji oyunu. Strateji oyununu da ince eleyen, sık dokuyan insanlar oynar arkadaşlar genel olarak. Bu noktada sizden yana hiçbir şüphem yok dostlar. Dediğim gibi bu konuya da böyle dikkat etmemiz gerekiyor. Ve son aşamaya geldik arkadaşlar. Üçüncü aşama. Bu aşamada güçleri o imparatorluğun göç gücü limitinin altında olan valiler o imparatorluğa serbestçe göç edebilir. Evet. Yani sınırlanan gücün altındaysa o imparatorluğa karşı serbestçe göç edebilir diyor. İnanılmaz. Bu çok güzel bir şey. Yani güç limiti belirlenmesi o zaman bir noktada aslında oyuncuları ve sunucuları koruyan bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Göç biletlerine gelecek olursak arkadaşlar, diğer etkinlik öğelerinde olduğu gibi göç biletlerinin kendisi arkadaşlar süre sınırlı bir öğe değil arkadaşlar. Göç biletleri envanterinizde kalıcı şekilde yer edinen ve kalıcı şekilde harcamadığınız takdirde üzerine birikebilen, yüklenebilen, yani böyle biriktirilebilen bir öğe olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve göç edecek arkadaşlara son bir durum daha arz edelim arkadaşlar iş bu noktada. Burada dostlar dikkat etmeniz gereken en güzel hususlardan birisi de çantalarınız. Hızlandırmalarınıza karışmıyor diye biliyorum oyunun kendisi ama buradaki kaynaklarınız kısmına oyunun kendisi bir hayli karışıyor dostlar. Yani en fazla korunaklı kaynak limitine kadar götürebiliyorsunuz sizler diyebiliyorum. Sözüm ona bu korunaklı kaynak limiti nedir? Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar, buyursunlar. Buraya tıkladık arkadaşlar. Bakın 1.85 milyon depo kaynağı gösteriyor değil mi sizlere korunaklı? Evet dostlar, doğru duymadınız, yanlış duymadınız, doğru duydunuz. 1.85 milyon odun ve muadili diğer kaynaklarla gidebiliyorsunuz. Kalenizi ancak böyle ışınlayabiliyorsunuz. Ve etkin olarak oynadığınız sunucudaki, bakın buradaki mesela vali etkinliğinde siz sıraya girdiniz. Sıralama yaptınız. Sözüm ona birinci sıradasınız. Sıralamalardan girelim. Mesela bakın burada Sezgin abim varmış. Sezgin abim göç etmek istedi mesela.
Sezgin abim buradan giderse direkt olarak sıralamayı da veriyor arkadaşlar. Doğru duydunuz. Yani gittiği sunucuda bu ilgili puanını 4 milyon 640 bin puanı götüremiyor arkadaşlar. Devam eden etkinliklere olan işlenen puanlarınız sıfırlanıyor. Gittiğiniz yerde tekrar ilgili puanı tutturmanız gerekiyor. O da etkinliklerin günleri, süreleri çakışmayabilir şanslıysanız veya işte gittiğiniz daha henüz başlamamış olabilir. Ama sonundan da yetişebilirsiniz. Maalesef böyle durumlar oluyor. Fakat iyi tarafından bakalım. Göç dinamiği sayesinde de istediğiniz dostlarınızla, istediğiniz sunucularda bir araya gelebiliyorsunuz. Oyunun önceden yayınladığı kümeler özelinde arkadaşlar. Bu konuyla ilgili canlı yayınımız da var. Video kaydımız da var. Grupları oturduk. Sizlerle birlikte irdeledik, inceledik. Herkesin hakkında hayırlısı olsun diyelim dostlar. Buradaki en önemli dinamik söylediğim gibi sizlerin nereye göç etmek istediği, oyun özelinde neler yapmak istediği ve hani göç ettiği yerde mutlu olması gerektiği arkadaşlar. Yani eğer bu göç sizleri mutlu etmeyecekse olduğunuz yerden kolay kolay kıpırmayın derim arkadaşlar. Aynı şekilde gelecek dostlarınızı da dostlarınıza karşı da mahcubiyet içerisinde olmamanız mukabilinde onlara oturup tatlı bir şekilde izahat etmeniz gerekir durumları veya bizim videomuzu da önerebilirsiniz. Video yorumlarında da buluşursak sizlerle ne mutlu diyelim arkadaşlar. Bu aralar etkileşim gerekiyor arkadaşlar. Göçle alakalı olarak yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi de alırız. Şayet henüz kanalımıza abone değil ve Age of Empires Mobile'e karşı ilgiliyseniz de sizleri kanalımıza bekliyorum arkadaşlar. Bir takibinizi de alırız diyoruz. Ve yakında bunları hani nasıl diyeyim daha tatlı bir hale getireceğiz içeriklerimizi. Güzel bir seriyle sizlerle yakında yarın veya bir güne başlayacağımız tatlı bir serimiz var Age of Empires Mobile özelinde bir rehber serisi arkadaşlar. Buna binaen de yorumlarınızı aynı şekilde bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyor. Serin, keyifli günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız diyorum.